Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Philips kablosuz şarjlı süpürgesini yakından inceleyeceğiz. Bu ürünümüze hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle sahip olabileceğinizi hatırlatmadan geçmeyelim. Şarjlı süpürgemizin 180 derecelik emiş başlığı, ulaşılması zor noktalarda dahil olmak üzere tüm zemin tiplerinde tozu ve kiri her harekette güçlü bir şekilde çekmesi için özel tasarlanmış. Başlıkta 180 derece emiş performansı sunan Power Blade motoru, yüksek hava akışı sağlamak için özel olarak geliştirilmiş dijital bir motordur. Bu motoru sayesinde süpürgemiz yüksek performansla çalışarak pratik bir şekilde temizlik yapmanıza olanak sağlar. Ürünümüz entegre başlığı haricinde aralık temizleme fırçasıyla birlikte geliyor. Bunun yanı sıra kolay muhafaza edebilmeniz için duvara monte aparatı da geliyor. Power Cyclone 7 teknolojisiyle gelen ürünümüz, toz toplama performansını maksimize etmek için tozu ve havayı en etkili şekilde ayırarak hijyenik bir temizleme performansı sunar. Ayrıca yıkanabilir filtreye sahip. Yüksek performanslı 21.6 voltluk lityum iyon piller 5 saatte tam dolum şarj olurken normal modda 40, turbo modda ise 20 dakikalık bir çalışma süresi sunuyor. 0.4 litrelik bir toz haznesi var. Bu toz haznesinin üst kısımda olması sayesinde daha düşük açılarda bile kullanım olanağı sağlar. Yani alçak mobilya altlarına dahi tamamen düz bir şekilde girebilir. Ayrıca bu toz haznesi kolaylıkla çıkarılıp etrafa toz saçmadan rahat bir şekilde boşaltılabilir. Sizler de Philips şarjlı süpürgemize hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 aya varan taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.